Günaydın dostlar.
Günaydın.
Türkiye'den selamlar.
Günaydın arkadaşlar. Şu anda biz Türkiye'deyiz. Türkiye'deki evimizdeyiz yani daha doğrusu.
Malikane, malikane.
Ev malikane değil mi? <laughs> Evet, aynen. <laughs> Şu anda kahvaltı hazırladık. Kahvaltı yemek istiyoruz. İlk kahvaltımız tabii burada.
Bir yorgunluğumuzu attık.
Aynen.
Dünden beri.
Evet, atıldı. Biraz işte yemektir, biraz alışveriştir. Eve geldik. Zaten yorgunluk.
Yerleştir.
Yatıp uyuduk, kalktık. Ancak tabii çamaşır mamaşır, şu anda çarşafları falan yıkıyorum.
Çamaşır okey de mamaşır ne?
Çamaşır falan işte yani. Gerçi evim temiz. Sadece çarşaflarımı kendim yapıyorum.
Onları benim karnım aç, onları yemekte konuşuruz.
Evet, aynen. Şimdi bir şöyle bir kahvaltı masasına alalım sizi. Arkadaşlar şöyle.
Evet, şimdi söyleyebilirsin çamaşırını, yorgunluğunu.
Aynen, bugün kalktık. Gerçekten değişiklik oluyor ama insana ilk başta tabii ki kalkıyorsun, değişik şey yani ortam değişik, sesler değişik.
Söyle.
Almanya'da ses yok.
Gerçi evin içine hiçbir şey sızmıyor da camları açtığın zaman
Evet. Ya balkondan geliyor tabii ki camdan.
Yani çocuk sesleri, araba sesleri, satıcı sesleri.
Balkondan. Ama onlar da güzel bir şey yani. Çok güzel bir şey. O zaten güzel bir şey.
Evet.
Onu da arıyorsun yerine göre.
Evet, şimdi dostlar asıl konuya gelelim. Biz yollarda yani nasıl geldik, nasıl gittik, ne masraf ettik gibi böyle sorular oluyor. Onlara da cevap verelim. Evet, arabamıza bindik. Evimizden park alanına gittik. Havaalanına arabamızı bırakmamız gerekiyordu. Çünkü döndüğümüz zaman havaalanından tekrar eve gidebilmemiz için bir araca ihtiyacımız var. O da kendi aracımız. Ona herkese söyleyemezsiniz beni alın. Tabii ki tren de var.
Hı.
Tren de var ama biz kendi aracımıza gittik. Neyse. Sonuçta 93 euro park parası alındı.
Park parası ödedik yani.
Sonra havaalanına geçtik. Bizi minibüsle havaalanına götürdüler. Havaalanında başladık zaten.
Aynen.
Diğer videoda zaten göreceksin havaalanındaki fiyatlar, yani Stuttgart havaalanındaki fiyatlar ama değişen bir şey yok yani Stuttgart'mış, İstanbul'muş. Havaalanı fiyatı, havaalanı fiyatı dünyanın her yerinde hemen hemen aynı. Tabii ki ucuz olan yerler var.
Şöyle bir şeyler almam lazım gene tabii ki. Daha tam şey alışverişimizi yapamadık. Bugün de kısmet olursa anneme uğrayacağım.
İstiyorsun.
Evet arkadaşlar, şu anda biz çıktık evden. Şu anda çarşıya doğru gitmiyoruz da gidecektik. Ama sonra gideriz dedik. Şu anda anneme gidiyoruz. Bir de ona bakalım, bir ziyaret edelim, ne yapıyor, ne ediyor.
Şöyle bizim evden aşağı inerken <laughs> pek uzak değil zaten.
Uzak değil canım ya.
Yok ya. 3-4 dakika bir şey yani arabayla.
5 dakika diyelim.
5 dakika.
5 dakika.
Ya yiyenler vardır ama ben sevmiyorum. Yemiyorum yani. Sevmiyorum, yiyemiyorum.
Sen yani sakatat yiyemiyorsun yani.
Yok, ben sakatat yiyemiyorum. Herkesin tabii ki kendi ağız tadı, bir şey diyemem ama ben yiyemiyorum.
Evet, caddeler insan dolu.
Evet, dolu. Burası sanayi. Değil mi?
Yok.
Sanayi. Yani eskisi.
Yani eski, yani daha yıllar önce 50-60 yıldır burada kalmışlar.
Evet.
Artık şehir içinde kalmışlar.
Evet.
Tabii bunlar kentsel dönüşümle hep kalkacak şeyler. Bu insanlar buraya boşuna yatırım yapmaz.
Evet.
Evet. Orada bir tane rezidans yapmışlar.
Rezidans var.
Onun yanında bir
Evet. Otelimiz var.
Des Otel yapmışlar.
Des Otel değil miydi?
Yaptılar. Des Otel, evet.
Des Otel.
Yani buraları tabii gelecek vadeden yerler. Yani kentsel dönüşümle.
Altın Başak var burada.
Tabii unlu mamuller.
Ekmekçi. Bu tarafta da kahvesi.
Ah, yolu kapatmışlar.
Aa, niye kapatmışlar orada?
Bilmiyorum ne olmuş ki orada. Zabıta kapat.
Aa, ay bir şey var orada.
Haydi.
Niye ki?
Bilmiyorum. Aa, niye kapatmışlar ki orası? Çalışma mı yapacaklar?
Belki de çalışma yapacaklar. Girilmiyor.
Yoksa bir şey mi oldu yani, bir şikayet mi oldu, bir şey mi oldu? O altın başağı şey yapmışlar ama belki de suyla alakalıdır, kanalizasyondur.
Bilmiyorum, herhalde bir şey mi oldu?
Bilemeyiz.
Şöyle geldik sayılır.
Evet. Annene gelmiştiriz.
Tabii ki park yeri yok. Ha, şurada var bir tane.
Nerede?
Kafadan gireceksin artık. Yapacak bir şey yok.
Kafadan gireceğiz mecburen. Onun önünde yokmuş.
Onun önüne. Oo.
Tekirdağ rakısının yapıldığı yer. Yani Tekirdağ rakı fabrikası.
Tekirdağ rakısının evet yapıldığı yerde fabrikasıydı.
Ama kapandı.
Kapandı evet.
Evet. Geldik. Annesi yalnız yaşıyor. Kendi başına. Bütün çocukları yurt dışında.
Ama kendisi de geliyor yurt dışına, hani öyle değil yani.
Bakalım. Bakalım kapıyı açacak mı?
Sıkıldığı zaman geliyor yani.
Yabancı insan değil. <laughs> Kovalamasın bizi.
<laughs> Vallahi evet. Anahtar atması lazım yukarıdan.
He.
Sepetle. Çünkü başka türlü kendisi inemiyor.
Duymuyor, duymuyor.
Bacaklarından sorunu var.
Hapishaneyi açıyoruz.
Evet. Mecbur. Kaç defa kilitledin anne ya? Kaç defa kilitledin?
Yaşlı olmak kolay değil bu ülkede.
Evet. 4-5 defa kilit atmış valla.
Anasını. O camda bekleyeyim, hiç kimse size benzemiyor. Ah, anasının tombişi. Zahir, hoş geldin anacığım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin yavrum. Oo.
Hadi kavuştun mu kızına?
Allah kavuşturdu.
Hiç. Hadi gel. Gel gel.
Hadi yürüyün bakalım.
Sopamı bulamadım nerede diye anneciğim.
Sopanı mı bulamadın?
Nereye koydun sopayı?
Bilmiyorum nereye koyduysan onu. Aa, ta arkadaki odada be.
Öyle.
Tamam, alırız.
Yavaş şimdi yavaş. Anne sen geç otur bir.
Dur anacığım şimdi.
Sen nereye geçeceksen otur.
Dur oturayım ben de burada.
Hadi otur bakalım.
Ben oraya geçeyim.
Bakalım oturayım bak.
Otur
Ben buraya geçecektim ben.
Sen geç oraya.
Kapı kapı. Dur açık aç.
Hayır açık anne o.
Kapanmış kapanmış ha.
Açtık açtık.
Ay.
İyi hadi hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bekleye bekleye hal oldum camlarda kapılarda.
Ne yapacağız acaba?
Mare.
Oh, mare.
Ne zaman gelecekler?
Sen camda niye bekliyorsun?
Orada te oturdum, te orada sandalye koyayım oturup bekliyorum orada.
Ay, bekliyor orada tabii.
Orada bekliyorum sandalye. Adam birisi geldi kapadı kapıyı çekti arabayı oraya. Abi kapıya ne kapıyorsun kapıyı? Orada diyor yazıyor yasak. Adam.
Anne bir şey yapamazsın ki. Ne yapacaksın?
Ya dedim sen şimdi ben müsaade veriyorum sana. Çek arabayı oradan. Bırak burasını açık kapıyı. Çocuklarım gelecek. Alda diyorsun diyor çocuklarım gelecek, çocuklarım gelecek.
<laughs> Ama sen de aldatıyorsun. Bozuk saat gibi günde iki kere doğru gösteriyor. Sen de sene koca sene boyunca diyorsun ki çocuklarım gelecek. Bir kere geliyor çocukların.
Ama ben o adamı da hiç görmedim.
Sen her gün söylüyorsun.
Yeni bir araba.
<laughs> Nereden göreceksin o adamı?
Ama çok arabalar geliyor, öyle araba gelmedi buraya. Sarı, kırmızı, siyah.
Galatasaray'dır da onun için.
Bilmiyorum artık. Şişman bir adam. Ne diyorsun sen diyor. Yazmış ona diyor yasak diyor diyor adama. Ya ben ne dersem yaparsan yapmasan çek git be adam. Siniri de bas geliyor be ama kapıyı kapıyorlar kapıyı.
Anladım ben çıkamıyor. O çıkmaya kalkınca çıkamıyor yani.
Ya kötü ama
Dışarı
Şimdi ben bir hasta olursam ben adamı nerede bulayım da çevireyim.
sıkıntı her yerde aynı.
Ya bunlar çeksinler bunlar bu görüyorum burada bunları.
O doğru.
Çekin arabayı söyleyeyim.
Ha, yabancı.
Bağırıyorum onlara.
Bulamayacaksın.
Ama olmayacak insanlar çekiyor arabayı.
Tabii.
Ben nereden bulayım adamları?
Aynen aynen. O doğru canım.
Ben hasta bir insanım diyorum bak. Kapımı kapamayın. Nereye çekersen çek ama kapıyı açık bırakın be kardeşim be.
Sen belediye başkanına söyle onu.
Belediye başkanına sizin de çocuğu bilsem söyleyeceğim ama.
Ya Naim ne yapsın? Naim başka işlerle uğraşıyor.
Ha?
Naim'in işi park yeri sıkıntısı değil ki.
Değil mi? Kim bu, kim
Tabii değil.
Aa, orası.
büyük adam mı? Büyük adam mı olacak orası?
E sen belediye başkanına gideceksin.
De ben giderim bir gün alırım bir çiçek giderim belediye başkanına.
Neydi belediye başkanının adı?
Gitmedim mi çeşmeyi yaparken?
Doğru.
Gittim.
Şey neydi ismi? Bayan değil mi?
Ha, bayan bayan o ama Çorlu'da o be ya, burada değil.
Bayan. Yok be burada.
Yok canım, olur mu burada büyükşehir?
Büyükşehir ama Çorlu'da duruyormuş.
Evet. Şöyle esmer birisi.
E sen sen bizim buradakine söyle be ya.
İsmini unuttum valla ben şu anda.
Neyse sen söyle, Naim bulunca söyle, çekmesinler orayı.
Vallahi ben Naim'e bir söyleyeyim. Naim söyler onlara.
Söyler canım.
Ama yasak ama kapıda hep kapanır mı?
Da.
Canım benim kapım hep kapı hep kapı. Bağırıyor da bana diyor ne bağırıyorsun? Bağırıyor dedim senin Ahmet'in var Mehmet'in var. Benim ne Ahmet'im var ne Mehmet'im var.
<laughs>
<laughs> Ahmet de Mehmet de.
Onun pat diye Ahmet'i geliyor kapı önüne. Benim Ahmet'im yok ki gelsin.
Benim kim gelecek?
Benim ana Ahmetlerim bana bağırıp bana dedim bağırıp durma bana.
Ahmetlerin Almanya'da.
Ama kimin bu araba diye soruyorum. Bir tutundu bana. Bana ne, soruyorum kimin bu araba diye. O gene Hatice Hanım'ın oğluymuş ama yeni almış arabayı.
Anladım.
Ben tanımıyorum. Nereden tanıyorum? Gözlerim zaten görmüyor kimseyi. Ondan sonra ey başladı bağırma. Allah Allah. E dedim sana bir şey de sorulmuyor bari.
Soru ya boş ver. Boş ver ben ne ama ne yapacaksın?
Valla ne komşulardan hayır var, hiç kimseden hayır yok bu işe.
Ne diyeyim yani şimdi? Ya şu anda evet biliyorum.
Ha.
Biraz insanlar çok değişti.
Valla herkes böyle Zaim, herkes böyle ne olmuş ben hiç bilmiyorum, bir şey oldu insanlara.
Değişik oldu. Değişik.
Ne bir şey söyleyebiliyorsun, ne geliyorlar, ne bir telefon açıyorlar, ne bambaşka bir insanlar.
Öyle oldu.
Nasıl insanlar bilmiyor.
Ya bilmiyorum anne.
Hakikat güçten değişti millet.
Kendi akrabalarından yapmayan insan sana yabancı mı yapacak?
Ki kendi akrabaları yok, yok. Kendi akrabaları yok.
Yani sen de hayret bir şeysin.
Bir kere gelip de acaba bu kadına oradan sorayım ya bir ekmek alayım mı ya bir şey ya su getirtiyorum.
Aa,
Bir şey lazım mı acaba?
getirtiyorsun canım.
Bir insan buradan arabalarla geçirsiniz sorarsınız ve ne olmuş insan mı yiyeceğiz?
Belki yersin.
Tövbe ya.
Henüz yamyamlaşmadı canım.
<laughs> Belki yersin.
İnsanlar zaten başka türlü oldu oğlum. Bambaşka. Ya zenginlediler, büyüdüler.
Biliyorum anne. He,
Diyorum öyle. Ya zenginlediniz, büyüdünüz, ya iyice fakirlediniz.
o doğru.
Söylerim, söylüyorum ama.
Doğru söylüyorsun evet.
Ama tabii ben de insanım burada ya, büyük bir insan.
Ama
Bak sülalenin en büyük insanı ben burada.
normalde öyle tabii canım o teyze.
Normalde öyle.
Saygı görmek istiyorsun yani.
Teyze hala olarak annem şu anda evet
Değil mi?
Doğru, en büyükleri yani.
doğru.
Tabii en büyükleri ben.
Doğru doğru annem en büyükleri şu anda.
Ya olduk 73 yaşında ya. 83 yaş aman 80 83 yaşında olduk, 84'e gireceğiz Mart'ta.
73 mü? 83, 83.
Bunlar ne insanlıktan anlıyor, ne analıktan anlıyor, ne kardeşlikten.
Eh,
Demek ki bilmiyorum, insanlık kalkmış ortalıkta. Zaim bir şey diyecek halimiz yok anacığım ben.
boş ver.
Sen de ne yapıyorsun orada diyen yok.
Boş ver ama.
Kazım'dan bir kere aramaylar be, ben ararsam
Herkes.
Kazım'ı söyleyince, Kazım görünce söyleyeyim ben bakayım. Niye aramıyor?
Söyle. Arayıp böyle arıyorum. Ayaklarım şişti. Firması yandı ya onun.
Evet ya. Evet, evet, biliyorum.
Şimdi firmayı temizlettirirler onlara. Ayaklarım ala bir görsen diyor.
Ha.
Hiç bana bağırma diyor.
Bizim de firmamız yandı. Biz de temizledik, yaptık. Niye?
Sizin de yandı mı firma?
Evet, doğru doğru. Yandıydı yani.
Ya yandı ya. Bir
Ha evvel
Tabii tabii
sene kaldık ya evde.
yanmıştı.
annem biliyor ya onu.
Biliyorum biliyorum onu
Ha.
Sen unutmuştursun.
biliyorum yandı o.
Bir sene.
Ha.
4 sene oluyor değil mi? 5 sene.
Yok, 2009 muydu? 2000, 2016 mı?
Yok.
Koronadan önceydi.
6-7
Koronadan önce miydi?
Koronadan önce yeni başladık düşün.
sene oluyor o zaman. 7 sene falan oluyor.
Tabii 7-8 sene var.
Koronadan önce miydi?
Koronadan önceydi anne.
Koronadan önce tam tam açtık.
Hmm.
Tam başladık, tamam mı? Zaten bir sene evde yattık.
Koronadan önceydi.
Tam başladık, tamam mı?
Tabii tabii biliyorum biliyorum.
Ha, evet.
Eyvah, korona patladı. Gene evdeyiz.
Biliyorum biliyorum. O sene
Kısa
Aynen.
az mı zahmet çekildi o sene.
çalışmaya falan girdik de.
Biliyorum.
Ya zor yani, iş
O zor.
Tabii ki zor.
olmayınca zor.
Tabii iş olmayınca zor. Kolay değil yani da.
Zor zor, evet biliyorum.
Yani çalışıyorlar bari. Karı da çalışıyor. Çocuk bırakmışsın işi, dinlensin biraz dinlensin.
Ne yapsınlar be ya?
O da poğaçalar, ne börekler, ne poğaçalar, ne tatlılar.
Evet. Evet evet biliyorum.
Mar dedim yapsın bana bir tepsi poğaça getirsin bana, veririm parasını be.
Yapıyor. <laughs>
<laughs> Ya bak bir kere getirdi, bir torba koymuş. Dedim vereyim paranı.
Hı, olmaz.
Allah kafamı bozma. Şimdi ben dedim parasını da yapsın bir tepsi görmeye gözüm
<laughs>
Ha, hoşuna gitti tabii, şimdi istiyorsun.
fırını gözüm görmüyor açma. Yapamayayım bir şey. Ondan sonra yapsın dedim bir tepsi şey getirsin bana be dedim poğaça.
Ha, evet biliyorum.
Söyle dedim ona.
Hı.
Çıktı. Allah'ım delirdi o kız sonra. Delirdi delirdi. Onu götürüyorlar beni götürmüyor
Ee,
Nisa burada kaldı.
diye. Tabii
oo.
Oo, kalır mı o?
au, yıktı yıktı ortalığı.
Sen ne diyorsun <laughs> yıkar.
Şey dedi Burcu dedi kalkarsan ben sana görürsün günü dedi.
Anladım.
Gel buraya otur be yanıma. Çocuk o gitsin babasıyla sen de benimle gidersin diyor. <laughs>
Ay Nisa.
Sen de benimle gidersin diyor. Ne zaman gideceğim seni götürürüm diyor.
Hmm,
Hiç ötekici gene hiçbir şeyle hiç şey yapmadı. Hani kim gitmiş kim gelmiş.
Yok onun da öyle şey
Sancar
Babasıyla gitti.
yok.
Hmm.
Gitti. O şey zaten kalktı ayak kapıda duruyor. Aha, ama kız Nisa.
Ay, Nisa evet biliyorum durmaz o. O alışkın biraz da dedesinden devamlı Zaim'le şey yapıyor. Onun için ama yazık ya hastalanmış geçen.
Ha. Ah ne olmuş?
İyi şimdi iyi.
Çok iyiydiler be.
Ya boğazları şey olmuş.
Maşallah. E, yediyse soğuk bir şey.
Kendine iyi hissetmemiş. Sonra Efe götürmüş onu doktora.
Ay.
Vermişler antibiyotikum.
Ay yavrum benim.
Ondan sonra bir de vitamin hapı vermişler ona. Demiş hani bunu da verin.
Hı hı.
Hani desteklesin yani daha iyi.
Ay, zayıfçık.
Biraz zayıf canım.
Öteki de zayıf. O kocaları, o kocaları maşallah öteki bir parça bu kadar pasta yedi.
Şey de Sancar'ın da zayıf canım. <laughs> Ege.
Ege'de
<laughs> Zayıf.
<laughs>
Ege'nin duru duru ayak hep yiyecek. Hem ayırmaz yani ne olursa.
Ege.
Böyle yaptı.
Oh, çok tatlıymış diyor.
Acı yiyor ya, acı yiyor çocuk.
Anne acı yiyor.
Ya.
Vallahi acı yiyor ya.
Acı yiyor yani.
Oo.
Nisa yemez acı yemez, acı mı der.
Ya düşün bak. Ay, diyorum ki sucuk diyorum hani pişirdim acılı o sucuk.
Hı.
Olsun diyor. Nisa diyor ki anneanne olsun diyor. Ege yiyor ki zaten diyor.
Köfteleri yedi.
<laughs> Yani Ege yiyor diyor.
Tavuk birazcık yedi. Ötekisi hiç verdi anası ona ayaktan. O hep gitti gezdi o buralarda hep.
O koşturuyor.
Anası ayaktan verdi ona birkaç yudum. Evde doyurmuşlar zaten onları.
Hmm.
Geldi pek karınları acıkmamış. Sonra ben onlara işte tabii torba yaptım. Her şeyi doldurdum torbaya. Yediler burada. Ama hiç kavga etmediler. Hepsinin aynı ama.
Aynen. Hı hı.
Herkes herkese gösteriyor. Senin de aynıymış, benim de aynıymış. Paralar da gösterirler.
<laughs>
Senin de aynı, benim de. <laughs> Ama hiç kavga etmediler. Dedim ayrı ayrı koysam şimdi kavga edecekler.
İyi.
Ya Allah şükür yediler. Bir sonra babası gitti aldı şey, su getirdi onlar, vitamin suları al dedim, verdim ben ona.
Hı hı.
Almış babası, dedim çok aldı orada götür. Çok al dedim ona, verdim ben ona para dedim, sen alma benden al. Sonra doldurmuş bir torba getirdi. İçtiler. Suları da içtiler.
İşler mi?
Evet evet evet. Dedim bunları da alın şimdi götürün torbayla evinize götürün. Bir şişe bırakmış acı gibi olsun. Bilmiyorum o ne öyle. Ağzını da açamayım ben onun.
Şalgamdır o ya.
Başka bir şeydir belki bakarsın ya.
Bilmiyorum da şey, sarı bir şey ama dolapta bilmiyorum, açamadım da ağzına.
Niye? Ha,
Biraz dedim böyle ama acı sanki.
acı mı geldi?
Nasıl kapağını açamadan nasıl değdin ona?
Açamadım anacığım, başka türlü
E acı olduğunu nereden biliyorsun?
şey değdirdim böyle dilime, acı geldi benim dilime.
Allah Allah neymiş o, dur bakayım bir.
Bak bakalım bak işte. Valla. Acı gibi ben de bıraktım onu dedim.
Bir de kapağını açmadan acı gibi olduğunu nasıl anladın?
Açtım ama başka türlü şeyi var onun içinde.
Ha anladım. Ha üstünden.
O gelmiyor, su gelmiyor.
Anne sarı bir şey yok burada, bir ne sarısı?
Şişe şişe.
Şişe ama şişe yok ki burada.
Kapağında kapağında.
Kapağında mı?
He.
Buzdolabının kapağında.
Bir dakika.
Var bir şey sarı şişe küçük.
Sarı şişe.
Aha.
Ya rengi başka olabilir.
Bilmiyorum gene gözüme kadar.
Anne bu mu?
Ha. Ha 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 ha.
Anne sen gül suyu bu.
Ya.
<laughs>
<laughs> İyi de.
Diyor nikahşı bir şey almış bana getirmiş. Var güçlerim.
Niye gül suyu almış sana?
Var görmüyorum.
Hayır be anne gül suyu bu.
E gör.
Efe almamıştır onu.
Hayır Efe almamıştır bunu sen.
Ben mi aldım onu?
Tabii bey baksana. Tamam
E sen ne yapıyorsun?
Açamadım, açamadım ben onu.
Gül suyunu mu içmeye çalışıyorsun?
Anne gül sen başka bir şey mi diyorsun yoksa?
Yok sarı dedi bu işte bu.
Bak bu pembe ama anne.
Tamam tamam bu.
He?
<laughs> İyi de acı gibi.
Acı gibi.
<laughs> İyi de anne gül suyu.
Bak tabii tabii. Bu.
Tam sıkmak için o.
Mari gül suyumuş.
Bu. Ma içmedim be.
<laughs> Kafayı da bulacaksın.
Dilim, dilimi değil.
Değil mi? Bu çocuk acı bir şey almış bana.
İyi de onu kim buzdolabına koydu onu o gül suyu?
Görmüyorum Zaim.
Ya soğuk dursun diye koyuluyor.
Görmüyorum be. Ha?
Gül suyu koyuluyor soğukluk olsun diye.
Efe almamıştır onu. Ya, <laughs> hayır.
Ama bu Efe değil anne.
Efe aldı Efe.
Ya,
He.
Yoktu bende o. Efe getirdi onu be ya. Koymuş dolaba Efe.
Anne sen yanlış.
Efe niye gül suyu alsın?
Yoktu bende öyle şey. Allah Allah dedim. Almış işte çocuk herhalde. Sıkayım mı? Kim bilir ki almış çocuk.
Allah Allah, başka bir şey de görmüyorum zaten ben burada.
Ya odur tamam o diyor. <laughs> O işte.
Oo.
Diye anne bir tane daha var.
Gülşen. Ha.
Ay güzel mektup. Bu da gül suyu.
O da güzel. Onları ben biliyorum.
Bunu biliyorum.
Onları biliyorum.
Tamam kim aldıysa onunla beraber almıştır onu. Bunu kim aldı?
Bunlar ben aldım ben onu. Onları ben aldım.
İyi de onu da sen almıştır anne. Ege niye gül suyu getirsin?
Ve ay yok getirdi ama yoktu öyle pembe.
Sen tattın onu acı geldi.
Ay Allah'ım ya.
Böyle dilimi değdirdim. Bu çocuk diyorum acı şey almış bana. Neden böyle acı şey almış acaba diyor. Dur gelsin Gülşenler de söyleyeyim de.
Allah Allah.
Zaim ne zor değil mi? Görmüyorum be çocuk be ya.
Ha, zor zor zor.
Allah'ım yarabbim.
Anne yoksa böyle bir şey mi bak?
Ne?
Sarı diyorsun, bu başka bal gibi bir şey.
Hayır şişe diyor o başka.
He, sen mi yaşlandın?
Ay yok canım.
Kaç yaşında oldun be sen gene yaşlandın da? Kaç yaşındasın sen be dayı 23 yaşında?
20.
Hadi be sen de 27'ymiş.
27. 27 oldu vallahi.
Daha 23 değil mi var o?
Hayır anne 27 oldu.
Allah Allah. Be.
Tabii.
Valla bir ayak evlendirelim bir ayak önce.
27 oldu. Dur.
Be ne zaman bir çocuk olsun da göreyim. Öleceğim.
<laughs> Anne.
Allah Allah. Biz senin topağını görmeyeceğiz mi? Hepsinin topaklarını gördük.